Evet, şimdi değer türlü değişkenlerin null olamadığından bahsediyorduk ve sürekli nullable nullable kelimesini kullanıyordum. İşte karşımızda nullable operatörü. Şimdi arkadaşlar, C# programlama dilinde normal şartlarda değer türlü değişkenler integer, short, byte, char, bunlar işte boolean, bunların hiçbiri null değeri alamaz. Eğer ki bir değer türlü değişkenin null değerini almasını istiyorsanız onu nullable yapmanız gerekiyor. Bunu da nullable operatörüyle, yani soru işaretiyle yapabiliyoruz. Peki nasıl kullanıyoruz? Gelin ilk önce bir kullanmadan önce bir yazalım. C# programlama dilinde değer türlü değişkenler normal şartlarda null değer alamazlar. Biz buna ne diyoruz? Not nullable, değil mi? Bir değer türlü değişkenin null değer alabilmesi için, yani nullable olabilmesi için, değil mi arkadaşlar? Nullable operatörünün kullanılması gerekmektedir. Olay bu. Şimdi bakın, gelin hep beraber inceleyelim. Örneğin integer dedim. A dedim, eşittir null diyemiyorum, değil mi? Bir değer türlü değişken olduğu için null değerini veremiyorum. Normalde buna en fazla kendi cinsinden bir değer verebilirim ya da varsayılan default değerini verebilirim. Bir değer türlü değişkenin null değerini alabilmesi için arkadaşlar, onu nullable'la işaretliyoruz. Bitti gitti. Şu anda arkadaşlar, artık bu bir değer türlü değişkenden ziyade referans türlüymüş gibi hareket edecek ve null değerlerini karşılayabilecektir. Bunu diğer türlerde de örneklendirebiliriz. Boolean b diyelim mesela. True ya da false dışında sen buna gelip null değerini veremezsin. Ama ve lakin şu şekilde nullable'ı kullandığın zaman null değerini verebilirsin. Şimdi arkadaşlar, burada tabii nullable yaptığın zaman null'un dışında kendi değerini de verebiliyorsun. False verebiliyorsun, true verebiliyorsun vesaire. Şimdi gelin birazcık kritik yapalım. Nasıl verebiliyormuşuz? Bakın, prototip açısından şu şekilde. Hani biz değişken türü diyorduk ya. Değişken türünün yanına işte buraya arkadaşlar, onu da farklı bir renkle bildiriyorsun. Bildirdikten sonra değişken adını yazıyorsun. Artık bu değer türlü değişken tanımlamasıysa burada arkadaşlar, bunu sen nullable yapmış oluyorsun. Olay bu. Tamam. Yani artık bu formatta tanımlanan değişkenler null değer alabilirler. Bitti. Şimdi ben bunu şöyle bir kaydedeyim. Bir kritik daha yapalım arkadaşlar. Bir değer türlü değişkeni siz nullable operatörüyle null alabilir hale getiriyorsanız artık is null, is not null kontrollerini yapabiliyorsunuz anlamına geliyor. Önceden görmüştük bunları. Örneğin A is not ya da is null diyebiliyorsunuz mesela. Bunu direkt ben ekrana yazdırabilirim artık. Bakın arkadaşlar, görüldüğü üzere. Normalde sen bunu nullable yapmazsan diyemezsin. Nullable yapmazsan diyemezsin. Bak zaten hem null veremezsin hem de bu kontrolü yapamazsın. Ama nullable yaptığın takdirde zaten kendisi fark ediyor. Diyor ki ya kardeşim bu bir nullable tür olduğu için bunun null olma ihtimali var. O zaman is null'u kullanabiliyorsun. Is not null'u kullanabiliyorsun. Hatta ve hatta as operatörünü, bir önceki gördüğümüz as operatörünü de kullanabilmekteyiz. Şimdi gelin bunları yazalım arkadaşlar. Bir değer türlü değişken nullable yapıldıysa eğer, şimdi gelin sırayla is null, is not null, şöyle şurada ben iki noktalı virgülle devam edeyim. Is not null, as gibi null ile çalışan operatörleri kullanabiliriz diyelim. Tamam? Kullanabiliriz. Bir değer türlü değişken, bir değer türü değişken nullable yapıldıysa, şurası türü olacak. Eğer is null, is not null, as gibi null ile çalışan operatörleri üzerinde kullanabiliriz. Bu da bir genelleme olsun. Bu şekilde bir çalışma yapabiliyoruz arkadaşlar. Hatta as ile ilgili de bir örneklendirme yapayım. Ondan sonra dersimizi sonlandıralım. As ile ilgili örneklendirmeyi şöyle de gelelim. As örneklendirme diyelim. Örneğin object diyelim. X değişkenimizin içerisine 123 değerini koyalım. Şimdi diyorum ki bak, int y dersem ve ben buna x'e as integer olarak çıkar dersem bu iş olmaz. Niye? Şimdi diyor ki bana ya kardeşim x'i integer çıkarmaya çalışırsam ya null dönerse sen bunu bununla karşılayabilecek misin? Hayır. Ama bununla karşılayabilir misin? Evet. Ama burada dikkat etmen gereken nokta şu. X'i integer çıkarıyorsan null dönebilmesi için integer'ın nullable haliyle çıkarmaya dikkat edeceksin. Tamam. Bak ne demiştim? As operatöründe gene null olabilen, nullable olabilen türlerde çalışıyorduk ya. Ya referans türlerde çalışacaksın ya da nullable olanlarda çalışabileceksin. İşte bu şekilde de as operatörünü kullanabilmekteyiz. Evet arkadaşlar, önemli bir operatördür. Mesela bir örnek daha vereyim. İleride Entity Framework dediğimiz bir ORM aracından bahsedeceğim. Orada da bazen veri tabanında oluşturulacak bazı kolonların nullable olup olmamasını biz nullable operatörüyle ORM üzerinden belirleyebiliyoruz. Yani bir değişkenin null olup olmamasını nullable operatörüyle belirleyebilmemizi sağlayan operatörden bahsettik. Çılgınlar gibi kullanacağız. Onun için notlarımızı da işaretliyoruz arkadaşlar.